Bugün sizinle birlikte TikTok'taki en yaratıcı insanlara bakacağız. Oha, alçıdan resim mi yapıyoruz? İnanılır gibi değil. Şu hale bakın nasıl ya? Ben de geçen bir alçı aldım ve onunla bir masa kaplayayım dedim. Benimki çöp oldu. Bendeki yeteneksizlik gerçekten bu insanlara mı verilmiş inanamıyorum. Duvara resmen alçıdan bir surat yapıldı ya ve 3 boyutlu. Resmen rölyef yaptı ya. Süper. Minecraft bloklarından ne yapacağız? Oha, sanırım ortaya çok güzel bir şey çıkacak ya. Gerçek oyunda mıyız şu an? Bu ne? Aa, inanamıyorum. Minecraft'tan böyle bir şey mi yaptın? Kim bu? Bilmiyorum bunun kim olduğunu. İnanılmaz ya. O sırada Minecraft bloklarından bir ev bile yapamıyorum ben. Sadece çiftlik yapabiliyorum ya. Çok üzücü. Ve o kadar çok uğraşmış ki acaba bunu yapabilmek için ne kadar zaman harcadın? Mum mu bu? Herhalde mum. Babybel cheese. Böyle bir peynir mi? Cheese ne ya? Peynirden mum mu yaptın? Babybel ne? Oha, bayağı gününü almış. Çocuklarınla birlikte yapıyorsun herhalde. Tamam. Mumları erittik. Ay, tekrardan mum mu? Ben bayılırım bu arada. Bazen sıkıldıkça arta kalan mumlarımdan yeni mumlar yapıyorum. Ve çok güzel görünüyormuş. Ve peynir kokmuyormuş garip bir şekilde. Yağ mı koydun acaba? Süper. Siz de bu arada arta kalan mumlarınızdan yeni bir mum yapabilirsiniz. Ama bunun için kötü olan bir tane tencere ihtiyacınız var. Çünkü fena oluyor. Ne bu? Sizce bu gerçek bir şapka mı yoksa bir kek mi? Bence net kek. Ama o kadar gerçekçi ki inanılmaz. Gerçekten süper. Bunlara sürekli kanıyorum bu arada ben. Peki bu KFC kovası kek mi yoksa gerçek mi? Abi o kadar gerçek. Aa, bu hamburger nasıl kek olabilir? Aşırı gerçek hepsi. Bu biftek. Abi çok gerçek. Hayır, bunun bir kek olduğunu söyleme. İnanamıyorum ya. Şu an gördüğümüz her şey bir kek arkadaşlar. Yakında benim de heykelimi yapıp gerçekten bu kek mi yoksa gerçek mi diye konuşmaya başlayacağız. O kadar güzel kekler yapıyorsunuz ki inanamıyorum. Bu ne? Bu da mı kek? Hayır, bu kek görünümlü bir slime herhalde, değil mi? Ama ne kadar gerçekçi ve güzel görünüyor. Yesim geldi. Çileğe bakarsak bunun gerçek bir çilek olmadığını anlayabiliriz. Of. Keşke yeseydik onu. Aa, o güzelim şeyin gerçekten böyle parça pinçik olması beni çok üzdü ya. Of. Ama rengi çok güzelmiş. Şimdi bir yapasım geldi ya. Kokuyor mu acaba? Çilekli olabilir. Süper. Yine bu abimiz geldi. Evet arkadaşlar. Bu abi gerçekten çikolata konusunda bir usta. Ne yapıyorsun şu an? Ne bu?
Fırça mı yapıyor? Herhalde fırça. Of, of, bir de boyamış. İnanamıyorum. Kesinlikle resimle uğraşan arkadaşına yapılması gereken bir pasta bu ya. Şuna bakın. Bu kadar çikolatayı nasıl yiyeceğiz biz? Ben şu an onun derdindeyim. Ama yenilir ya. Süper görünüyor. Tencere mi oldu bu? İnanamıyorum. Bir kova çikolatalı tencere boya kovası yaptı. <laughs> Gerçekten az önceki izlediğimizi görmeseydiniz bunun bir çikolata olduğuna inanır mıydınız? Ben hiçbir şekilde inanmazdım. İzledim yine inanmıyorum. Fake mi bu ya? Çok büyük yetenek. Gerçekten. Ustasın sen ya. Ustam. Artık parmak izin olmayacak mı? Parmak izinle yaptığım bir şey mi? Ne bu? Aa, ikisinin parmak izini yüzük yapmışlar. Çok güzel. Bence çok mantıklı. Vay be. Kimin aklına geldi acaba böyle bir şey? Hem de kalp şeklinde. Süper görünüyor. Alyans olarak gerçekten kullanılabilir. Bu ne? Lens mi bu? Oha! Lenslerden bir top mu yaptın? <laughs> Bunu peki istediğin anda tekrar alabiliyor musun o topun içinden o lensi? İnanamıyorum, ne kadar garip. Bunu sanırım bir daha kullanamayacaksın ya, gözüne sokmazsan. Oha! Krem şantiden yapılan şeylere bakın. Kaktüs, sukulent. İnanamıyorum, bunların hepsinin cupcake olması şaka mı? Ben bunu yiyemezdim mesela. Gerçekten. Sanki bitki yiyormuşum gibi hissederdim ve dikenli. Böyle bir cupcake siz yer miydiniz yorumlara? Evet, cupcake demişken arkadaşlar. Bu nasıl bir yetenek ya? Gerçekten ben niye başaramıyorum? Bazen ben de kek yaptığım zaman krem şantiyle üstünü süslüyorum ama benimki hiç böyle olmuyor. Kullandığım malzemeler mi kötü? Ne kadar güzel gül oldu ya. Ay bu ne? Telefon kılıfı. Aa, süper bir şey bu. <laughs> Kendi fotonu koymuşsun hatta, herhalde sevgilinin fotosu bu. Ve flash yandığı zaman gözleri parıldıyor. Tatlı olmuş. Saçlarını ördün ve örgüdeki tokalardan Hello Kitty yaptın. Herkesin hayali olabilir bu. Aşırı güzel görünüyor gerçekten. Ben de yapabilir miyim acaba bundan? Süper bir şey bu ya. <laughs> Çok tatlısın. Pantolonla Mona Lisa yaptım ve onu şu an siliyor musun? Yazıktır, günahtır. Kim bilir ne kadar emek vermişsin ya. Şuna bakın. Dali mi o? Aa, bunu nasıl yapabiliyorsunuz ya? Gerçekten bu yeteneği nasıl fark ettin? Herhalde sıkılınca bacağına bir şeyler çizerek fark ettin. Şuna bakın. Tırnaklar beni şu an aşırı rahatsız etti. Gerçekten. Saçma tırnak tasarımlarına döndük herhalde. Ters görünümlü ya. Aşırı rahatsız edici. Ha, Oha, dondurma yaptık tırnaktan, inanamıyorum. Baş parmağında da dondurma kaşığı var. Yaratıcılık konusunda gerçekten 10'da 10 verebilirim ama o tırnağın o görüntüsü beni çok rahatsız etti. Kahveden yapılmış bir masa mı? Oha, süper bir şey bu. Kimin aklına geldi gerçekten ya? Tam bir kahve masası olmuş ama bu. Abi ne kadar güzel yapmış. Bir tane bir marka var. AVM'de görüyorum. O da kahve için böyle bir şey yapmış ama onun koyduğu şey cappuccino gibi. Çok kötü bir şeye benziyor. Aşırı iğrenç bir şeye benziyor gerçekten. O sırada bu abinin yeteneği muazzam. Bayağı gerçekçi olmuş. Ve bunu ne kadar satıyorsun? 2000 dolara satıyorsun. Oha! Bu konuda gerçekten bence muhteşem derecede yaratıcısınız. Yani şu an bir kilit yapmak yerine şu yaptığın şeye bak. Sonuçta kapalı mı kapalı o kapı. Ve kilit yerini görüyor ama kesinlikle. Zeka ya. Zeka resmen fışkırmış bu videoda. Resim konusunda yetenekli olan insanları ben bu arada çok kıskanıyorum arkadaşlar. Şuna bakın. Yaptığı kuşa bakın. İnanamıyorum. Bu nasıl bir resim? Bu bir şaheser resmen. O kuşu ne kadar küçük yaptım bir de. Ve o kadar gerçekçi yaptı ki mesela ben yapsaydım herhalde bunu. Kuş şöyle bir şey olurdu tablonun ortasında. Ve bütün tabloyu da heba etmiş olurdum. Kesinlikle saç tasarımlarında da yetenekli olan insanlar beni çok kıskandırıyor. Şuna bakın, ne yaptın sen? Bu ne böyle? Ağırlık yapıyor mu kafan? Yılan mı oldu? Oha! İnanamıyorum. Bunu nasıl yapmış olabilirsin? Oha, süper ya. O sırada ben saçımı düzgün toplayamıyorum bile ya. Ablanın yaptıklarına bak. Çok utandım gerçekten. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte TikTok'taki en yaratıcı insanlara baktık. Umarım videomu beğenmişsindir ve benimle birlikte eğlenmişsindir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.